Merhaba arkadaşlar, Oyundamı Oynamıyaq'tan ben Umut. Şimdi hep beraber Sky Wars oynayacağız. Evet, başlasın.
Evet. E, oynayan Berat yalnız benim.
Başlayalım.
E, arkadaşımız ben girişi düzgün yapamadığım için yaptılar. Evet, gayet.
Kaçıncı videomuz bu artık?
Yani yarım saattir uğraşıyoruz çekmek için gerçekten.
Amatör amatör.
Ben dershaneden çıktım. Şu anda kasayı Sacit'in evine taşımış durumdayım.
Bilgiye gerek yok.
Tamam mı artık?
Bilgiye gerek var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Tamam. Sus.
Şimdi şuraya bir sonsuz suyumuzu yapalım.
Sonsuz sonsuz.
Sonsuz su.
Böyle bir şey mi var lan?
Evet.
Evet.
Evet, bu bizim cahılımız.
Ben de bilmiyorum.
Cahil.
Cahıl cahıl. O cahil.
Oğlum ben ne zamandır oynamıyorum lan.
Oğlum sen ne zaman oynuyorsun onu söyle bize. <laughs>
Komik lan.
Bence daha kısa süre. Evet.
Komik lan.
Ya hadi komik olsun.
<laughs> Hadi komik.
Allah Allah. Aa, kıramıyorum. Heh.
Geber.
Evet. Burada sonsuz suyumuz var. Burada da ise cobblestone jeneratörümüz.
Berat.
Berat.
Yalnız oyunu ben yapmış gibi anlatıyorum ha. <laughs> Neyse kıralım şunu. Evet. Sacit. Aa, Sacit aşağı düştü. Evet. <laughs> Aa, Sacit'e bakayım dedim.
Ya ben saymam ya, saymam. Saymam.
Sacit aşağı uçmuş.
Ya saymam abi ya.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Sen.
<laughs> Sacit oğlum dur dur.
<laughs>
Güzel gidiyor dur.
Ya abi saymam ben.
<laughs> Bak bizim açımızdan iyi oldu dur.
Evet.
<laughs> Hacı hayır kapatma.
Oğlum ben saymıyorum.
Hacı hayır.
Ya yok ya.
Abi.
Baba biz düşünce bir şey diyor muyuz Sacit?
Vallahi ya.
Oha, sen nereye demir kılıcı aldın?
Oğlum ben yerden topladım ha şimdi bunları.
Ha.
He, hileyle aldım değil mi?
Olabilir.
Çabuk bitirin lan.
Sapling'im var. Evet çabuk bitireceğim. Sacit merak etme, hepsini iki dakikada yenerim.
Of. Arda ben seninkini yöneteyim kanka.
Hayır, hayır.
<laughs> Şunları bir ezek geçelim.
Lan ben oltamı düşürdüm.
Neyse. Of tamam bittik.
Oo.
Bitti oyun abi. Tamam.
Oltayla öyle bir şey çünkü.
Oyun bizde gençler.
Ben sana yardım edeyim mi?
Abi redstone ne işe yarıyor bana onu bir...
Dokunma bana.
Yani bu oyunda
Tuzak yapmak için tuzak yapacaksın.
Şimdi ben şimdi buraya şimdi şeye
onu biliyorum da
Piston falan yaparsan tuzak
bakacağız.
bu bölümde ne işe yarıyor
yapacaksın.
Senin saldıracağız.
Wars'ta?
İşte tuzak yapacaksın. Adam kalene gelir.
E'ye bas.
Ölür.
Gebertirsin. Redstone sistem kurarsın.
Hmm. Şimdi benim ağaç kestim. Bunları bir şeye dönüştürmem lazım.
Ne yapsın yapma.
Ben yine her zamanki taktiğimi kullanıyorum.
Shift'e basılı tut. Şimdi yönet aşağı doğru geriye.
Ya yok ben şu an.
İlk defa e, bu sefer ilk seferde Arda'yı da öldüreceğim.
Şuradan şuna git. İçindeki itemleri taşı. Sen bilirsin.
Evet.
Utku ne yapıyorsun canım arkadaşım?
Utku anlaşmalı, biz ikimiz sona kalak.
Tamam.
Siz ne şerefsiz adamlarsınız lan.
Oğlum pislik yapmayın lan.
Yok yok şaka yapıyorum.
Bak geri gelirim.
Tamam tamam.
Gelir gelirim ha. Nasıl geleceksin lan?
Game Mode bir diye bir şey var.
Ben senin odana gidip eşyalarını alacağım ha.
Al.
<laughs>
Haram. <laughs>
Şimdi ne yapacaktım ben?
Of oğlum yani ulan ne kadar saçma şeyler yapıyorsunuz.
Bu tamam, bu tamam. Şimdi Arda nerede?
Neyse ben şu
Orada.
Şimdi almıştım elmas chest'in orada bir yere.
yuvarlarımı da alayım.
He. Sağ ol kanka.
Hadi savaşın da bitsin lan.
Sadece sağ ol
Abi yok ya.
Hadi artık gidiyorum.
kanka. Hayır, hayır, hayır. Lan seni gördüm.
Beni mi gördün?
Hayır.
Beni nasıl gördün?
<laughs> Şuradasın bak.
Geliyorum lan. Kuru kuru kubara.
Sen de izle bizi. Anam lan.
Aferin aferin Berat, at at at.
<laughs>
Haydi düşür abi ya şunu.
<laughs>
Bana ne abi?
Elmas chest alacak bak.
Aldıramam ben onu, aldırmam.
Aldıramam. <laughs>
Aldırmam ben onları.
Ha Berat düşeceksin lan.
Hayır düşme.
Hayır.
<laughs>
Bağırmayın lan. Utku fail.
Aa salak.
<laughs>
Anam hayır.
<laughs> Come on man.
Aa, da düşüyordu.
Come on man.
Hadi çıkma.
Utku'yu yolladım.
Ya of ya.
<laughs> Utku'yu da yolladık. Kaldı ben kaldı. Bir dakika ben kaldım. Bir de kim kaldı?
Bir de ben varım gerizekalı.
Tamam Berat yendi bunu.
Evet bir de şu var. <laughs> Tamam arkadaşlar. Birazdan yenmeme şahit olacaksınız.
Oğlum benim yendiğim video ağır çekimde oluyor.
İzlemek istiyoruz sizi.
Haksızlık ama.
<laughs>
Arda'nın oltası yok lan. Düşürme imkanı da yok.
Evet, onun için ben salon yapacağım.
Ya onu ne güzel alacaktım ya.
Abi yalnız aşağı düşersem yukarı çıkma ihtimalim yok.
Hı hı, onun işte ben yap.
Ben salon yapmak istiyorum.
İzlemek istiyorum seni Berat.
O sistemi
Ya çık.
Hayır isteyeceğim isteyeceğim.
şunlarla alacağım.
Şu çekerken çıkmayın şunu.
Ya arkadaşım lütfen şurada Arda'yla ben varım lütfen. Açabiliyoruz mu chest'i? Açamıyoruz. Atlamak kalıyor. Gulu gulu.
<laughs>
Oha. Oy. Anam bunlar ne güzel eşyalar ha. Kartopuna bak. Bu düşürüyor değil mi Sacit?
Yok düşürmüyor da ondan koyduk değil mi?
Evet. Çok güzel fikir.
<laughs>
Hayır düşünmüyor yalnız, haberiniz olsun.
Evet.
Kartopu düşünmüyor.
Harbi mi lan?
Düşürebiliyor.
Ee.
Şuradan sonsuz suyumuzdan bir alalım da. Hı.
Sonsuz su ne ya? Sonsuz su ne abi ya?
Sonsuz su. Adı yeter. Sonsuz.
Neyse.
Ee, evet şimdi ben ne buldum? Evet. Şey nasıl yapılıyor ya? Hacı şu chest'e gitmem lazım.
Bir şey değil mi? Çok uğraşıyorsun. Arda'yı öldür de bitsin.
Evet.
Hacı yok, ben önce Arda'yı okla öldüreceğim.
Of.
Fantastik bir şekilde.
Ya Berat.
Berat var ya çok uğraşıyorsun.
Abi hayır, bir tane yapmam lazım. Çok güzel. İlk defa güzel gidiyorum. Şimdi yapışırsam yere var ya.
Ha ha ha.
<laughs> Ne yapıyor lan bu?
Aşağı düştüm.
Hadi lan.
<laughs>
<laughs> İşte.
Oğlum yapma ya. Neyse,
Oo.
Sen de atla.
kazanan ben.
Sen de atla lan.
Kazanan Berat Hızarcıoğlu. Yeah.
Neyse ilk Skywars'taki ilk videomuzu çektik.
<laughs> Asede asede asede.
Görüşürüz.
Bay bay.